Arkadaşlar, herkese merhaba. Geçen hafta bahsettiğim gibi Artio Karavan'da şimdi ikinci araçlarıyla beraberiz. Ee, onunla ilgili detaylar alacağız. Geçen haftaki aracımız Muammer kardeşimle çektiğimiz semi entegreydi. Bu da alkovenli modeli. Şimdi benim orada fark ettiğim bir şey var. O videoda söylemeyi unuttuk, atladık. Şimdi Art üç, Art iki diye iki model görünüyor.
Evet.
Şimdi onların arasındaki farkı tekrar kısa bir alalım. En azından ondan sonra detaylarına başlayalım.
Şimdi herkese merhabalar tekrardan.
Evet, hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ee, Art iki modelimiz bizim. Ee, bu aracımız alkovenli araç.
Evet. Şöyle geçelim öne doğru.
Yani tabii tabii öne doğru şöyle geçebiliriz.
Evet. Tamam.
Alkovenli araç dediğimizde alkoven ve semi entegreyi zaten birbirinden ayıran şapka kısmı oluyor. Yukarıdan yukarıda tekrardan bir yatak alanı çıkması. Alkovenli ile semi entegrenin hemen tek farkı budur yani. Ee, bu Art iki modelimiz, bir, bir önceki aracımız Art üç modelimiz semi entegre olan aracımızdı.
Evet. Art üçtü. Evet.
Ee, aslında mobilya olsun, e, teknik özellik olsun, ikisi de en full paket olduğu için çok fazla arasında bir fark yok. Ama tabii ufak tefek bir dokunuşlar istiyor.
En büyük fark zaten tepede abi.
Marka tabii, tabii tepede tekrardan bir yatağın olması.
Yani evet.
İki tane çift kişilik bir yatak var.
Aynen öyle.
Bir tane de çift kişilik çocuğun yatabileceği bir yatağımız var.
Kesinlikle.
Aracın içerisine girdiğimizde bunları göreceğiz zaten.
Evet. O zaman şöyle başlayalım.
Böyle aracın kenarından başlayabiliriz.
Bir geçen hafta yayınladığımızla arasında burada değişik bir şey var.
Ee, dış dolumumuz burada. Hani yönleri biraz daha değişik.
Evet.
Yine Thetford'un kasetli tuvaletini kullandık burada aracımızın.
Evet, tamam.
Ee, aynı şekilde
Elektrik tesisatı geçen haftakinde yandaydı.
evet.
Bunda da aynı mı?
Ee, bunda içeride.
İçeride.
Tabii bunda içeride. Bunda içeriden şey yapabiliyoruz.
Tamam.
Yine yine dış duş brandamız ve dış duşumuz yine aynı şekilde.
Şu dış duş olayınız. Tamam.
Burada bir oluyor.
Evet.
Yine burada yine bir e, servis alanımız.
Tamam.
Servis alanımızın içerisinde yine bir dışarıda atıyorum bir şey lazım olur.
Evet.
Priz çekilecek oldu. Buradan direkt iki yüz yirmi bağlantımızı alabiliyoruz.
Tamam.
Ee, yine bir servis alanımız burada mevcut.
Evet, zeminde kullandığımız malzemeyi tekrar soralım, öğrenelim.
Ee, Larex üstü siga kaplama.
Evet. Tamam.
Yani e, bunu aslında çam, ham malzemesi çamdır tabanımızın.
Evet.
Üstüne biz e, yedi sekiz işlemden geçiyor.
Ahşapta ne kullanıyoruz biz araçta malzeme?
E, mobilya aksamımızda kavak kontra üstü, kalibreli kavak kontra üstü A sınıfı laminat kaplama kullanıyoruz.
Evet. Okey. M D F olayımız söz konusu değil.
Kesinlikle, kesinlikle söz konusu değil.
Evet. Tamam. Şöyle.
Burada yine bir bisiklet taşıyıcımız, e, Thule, Thule'un bir bisiklet taşıyıcımız, çift bisiklet taşıyıcımız. Burada rahatça. Arka taraflarımızda yine e, Geri görüş kameramız ve güvenlik kameramız.
Şimdi şöyle, bir önceki araçta biz bunu unuttuk.
Evet.
Güneş panellerimizden bir bahsedelim.
Evet. Güneş panellerimiz e, bu aracımızda toplamda dört adet e, iki yüz otuz watt olarak dokuz yüz yirmi watt dört adet.
Evet. dokuz yüz yirmi.
Toplamda dokuz yüz yirmi watt bir güneş panelimiz mevcut. Yani bir karavan için oldukça yetebilecek bir şey. Ee, az önce aracın üstünü gösterdik ama şu an ikisi bağlı. Ee, diğer ikisini atölyemizde direkt e, monte edip müşterimize teslim edeceğiz.
Tamam.
Fuarımızda satıldı zaten aracımız.
Tentemiz, tentemiz, evet, Thule'nin.
Tentemiz Thule marka, e, manuel Thule marka, gayet güzel bir e, üç buçuğa iki buçuk bir üç buçuğa iki buçuk bir tentemiz var.
Kaça kaç bunlar? Üç buçuğa iki buçuk. Tamam.
Servis kapaklarımızı burada pistonlu olarak kullandık.
Diğer taraf. Evet.
Buradan böyle Mercedes sistem deniyor buna.
Tamam.
Kendiliğinden açılıyor. Seviyesine kendi geliyor. Yine burada fanlı, çift fanlı buzdolabı menfezimiz mevcut.
Hı hı.
Aracın etrafında yine zaten camları oldukça, Berhimi marka camlarımızı oldukça bol tuttuk.
Evet, şöyle buradan da gösterelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, yoğunluğu görüyorsunuz. Kısa bir ara, içeride görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İçeriye geçmeden önce senden küçük bir detay almam lazım. Kasadan da bize biraz bahseder misin?
Tabii.
Kasada ne buluyoruz?
Kasamız bizim e, C T P panel dediğimiz e, high gloss malzemeden kullandığımız, zaten görünüşünden de görüldüğü üzere parıl parıl parlayan bir malzememiz.
Evet.
E, soğuk hava depolarında frigorifirik kasalarda kullandığımız, kullanılan malzemenin birebir aynısı. Yani sertlik olarak, vurma, kırma olarak hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Yani kesinlikle <laughs> ona garanti veremiyoruz.
Kurşun geçiriyor mu? <laughs> Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Allah kimseye de öyle bir durumla karşılaşmasın.
Evet.
E, kapımız yine bu aracımızda Berhimi'nin kapısını kullandık.
Şimdi, evet. Tamam.
Çöp kovalı yine aynı şekilde.
Bir öncekiyle aynı kapı mı?
Aynı kapımız. E, çöp renkleri belki farklı olabilir.
Aynı kapı. Tamam, o zaman şöyle sizi içeriye alayım.
Ufak tefek şeyler oluyor. Tabii buyurun.
İçeriden devam edelim.
Buyurun lütfen.
Evet. Şimdi abi şöyle gel.
Şimdi bu aracımıza bindiğimizde diğer aracımıza göre daha bir ferahlık veren kısım var.
Gel böyle. Evet.
Neden? Bu aracımız alkovenli olduğu için e, altmış santim yukarıya doğru bir uzama payımız var. Yukarıya çift, çift kişilik bir yatak ekliyoruz. Oldukça bir ferahlık veriyor. Çift kişinin rahatlıkla yatabileceği yüz yirmiye iki on beş bir yatağımız burada mevcut.
Gökyüzünü izleyerek. Ha?
Evet, kesinlikle.
Abi güzel ya. O gözünü seveyim.
Alkoven tabii, alkoven biraz daha. Ee, buraya seyyar bir merdiven koyduk.
Evet.
Yukarıya girip çıkabilmeniz için.
Tamam. Abi biliyorum bu merdiveni ben. Müthiş bir <laughs> merdiven.
Harika bir merdiven.
Çok güzel bir merdiven bu.
Kurulumu çok basit.
Pıt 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 pıt.
Pıt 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 hemen abi böyle. Kendi hemen yerinden alıyorsun. Hemen böyle yukarıdan istediğin yere, istediğin yere böyle ulaşım sağlayabiliyorsun.
Tık tık düğmelerinden. Evet abi, çok güzel. Evet.
İstediğin kademede.
Burası yüksekliği var. Bayağı var. Ne kadar buranın yüksekliği?
Ee, buranın yüksekliği hemen hemen benim boyum bir seksen.
Senin boyun kaç abi? bir seksen abi, bir yetmiş, bir seksen beş, bir doksan.
Üst tarafıyla birlikte hemen hemen şurayı hesaplarsak bir daha fazla bir doksan bir doksan beş arasında bir mesafemiz var burada.
Evet. Evet.
Ee, yine bu aracımızda dolap modellerimiz, niş modellerimiz aynı. Alkovenli olduğu için bu boş alanımızı kitaplık olarak bir değerlendirme yaptık.
Tamam. Çok hoş olmuş.
Ee, Ee, yine burada bizim dört kişinin hatta portatif bir sandalye ile burada iki kişiyi daha ağırlayabileceğimiz toplamda beş veya altı kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği bir alanımız mevcut.
Evet.
Ee, yine burada e, pist, tabii bir önceki araçta pistonlu masamız var burada.
Bir önceki araçtan bahsettiğimiz. Evet.
Hem ileri geri hem sağa sola hem de kendi ekseninde dönen bir masamız mevcut ve de aşağı yukarı pistonu sayesinde rahatça masaya dönüşebilir sistemimiz var. Buranın da kendi süngeri tabii.
Şimdi yatak oldu.
Süngerimiz var. Süngerimizi buranın üstüne örtüyoruz.
Peki bu araba ruhsatta kaç kişilik abi?
Bu araba bir artı bir olarak geçiyor. Ee,
Ya ben bunu anlamıyorum. Nasıl oluyor bu ya? Bunu değiştirebiliyor muyuz sonra?
bir artı bir de, tabii değişiklikler olabiliyor. T S'den geçirirken farklı prosedürleri var. Yani müşterimiz isterse ben hani üç artı bir istiyorum, beş artı bir istiyorum.
Evet. Aha.
Elimizden gelen
Nasıl yapılıyor peki o işlem? Yani o...
e, sıfırdan o işlem bayağı oldukça yorucu bir süreci ve yorucu bir e, zahmeti var.
Hı hı.
E, T S'den geçiriyoruz. Koltuk testine tabi oluyor. Koltuğu boş olarak T S'ye gönderiyoruz. Bir sürü prosedürü var.
Bir dünya.
Tabii.
Peki şimdi bu tek teker miydi bunlar, ben görmedim. Çift, çift teker.
Çift teker bu araçlarımız.
Peki bunları B sınıfı kullanabiliyor mu?
Tabii bu araçlarımız da e, karavana döndükten sonra herhangi bir ehliyette sıkıntımız olmuyor.
Hı hı.
Zaten bu aracımız kamyonet olarak geçtiği için kamyonet hiçbir araçta B sınıfının zaten normal olarak da hiçbir sıkıntısı yaşanmıyor.
Peki bunların e, şey yıllık vergileri yine ticari olarak mı ödeniyor, nasıl?
Yine ticari olarak çok her sene oluyor.
Her sene.
Hiçbir fark olmuyor. Yine senede bir e, muayeneye giriyor araçlarımız.
Evet. O şekilde rutin devam ediyor yani.
Tabii sigorta olarak da tabii sigorta olarak da karavan sigortası yapılıyor. İster istemez biraz diğer araçlara göre bir tık fazla olabiliyor.
Fazla oluyor. Evet. Tamam.
Ee, burada yine mutfak dolaplarımızı biz oldukça geniş tuttuk.
Burada. Heh. Abi ben bu tarafa geçeceğim bu sefer.
Tabii lütfen.
Şuraya bak ya. Ne güzel. Kocaman alan. Oh. Dön dön dur.
Mutfak dolaplarımızı oldukça geniş ve ferah tuttuk buralarımızda yine.
Evet. Tamam.
Ee, aynı şekilde Koryan'dan tezgahımız, Thetford'un üç gözlü ocağı.
Evet.
Yine böyle bir kendiliğinden evyemiz.
Evet, o bir önceki araçtan bahsettiğimiz.
Evet.
Tamam. Şurada bir saklama gözümüz, U S B girişlerimiz.
Tabii bir, bir nişimiz burada mevcut. U S B ve iki yüz yirmi çıkışlarımız.
Evet. Şu yanda arkadaşlar şöyle göstereyim.
Orada bir nişimiz.
Evet.
Kadeh bardakları, kimin ne koymak istediği zaman orada.
İstediğinizi koyarsınız. Evet.
Ee, burada yine bir kullandığımız tandem box çekmecelerimiz.
Bu ondan büyük mü ya?
Tandem box.
Bu bir öncekinden büyük.
Bu ondan daha büyük.
Evet.
Tabii daha büyük.
Daha geniş.
Daha büyük, daha daha ferah.
Evet.
Oldukça biraz daha şey yapıyor. Aynı şekilde burada yine dep- depolama alanlarımız.
Evet. Tamam.
Ee, burada diğer aracımıza göre banyomuz biraz daha küçük ama normal karavanlara göre yine e, seksen beşe yüz otuz bir banyomuz var burada.
Bu da mı aynı? Ha, bir tık küçük. Yok, gene büyük. Evet.
Oldukça bu da ferah. Hatta e, özür diliyorum, yüz otuz beşe seksen beş olarak burada da yine büyük bir banyo alanı. Çok rahat rahat banyo yapacağımız. Ee, yine burada kaset, Thetford'un kasetli tuvaleti.
Hı Hı.
Burada da yine kendiliğinden evyemiz, bataryamız, banyo dolaplarımız mevcuttur.
Evet, güzel abi. Tamam.
Bu aracımızla diğer aracımızın arasındaki bir fark da tabii tablet, akıllı otomasyon sistemimiz yine burada mevcut.
Şöyle şurayı da göstereyim. Aynısı tablet sistemi gene bunda. Hı hı.
Truma'nın yine kombisini kullandık.
Evet.
Ee, bu aracımızda Truma'nın hem elektrikli hem gazlı olan modelini, dört E modelini kullandık kombi olarak.
Hı hı. Tamam. Şurayı da göstereyim sen anlatırken.
Tabii oldukça geniş depolama alanları tuttuk.
Evet. Evet.
Ee, bu aracımızda yüz altmış litrelik Thetford'un buzdolabını kullandık. Diğerine göre biraz daha geniş ve e, şimdi buzdolabında yirmi litre deyip geçmeyelim.
Evet.
Oldukça bayağı büyük bir alan oluyor.
Abi çok önemli. Tabii.
Buradan alt tarafta buzluk alanı ayrı oluyor.
Hı hı. Tamam.
Yine burada e, Thetford'un Duplex çift hazneli fırınını kullandık.
Evet.
Ve yine yine arkada iki kişinin rahat, tabii üst tarafta da hani depolama alanı olarak kullanacağımız güzel bir hani tepsilerimizi fırının istediğimiz her şeyi koyabileceğimiz bir alan.
Üstte de bir kapağımız var. Tamam. Güzel. Evet. Hı hı.
Arka tarafta yine iki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir çift kişilik yatak olarak ben size şöyle yol vereyim.
Ben şöyle göstereyim. Bu gene aşağısı şey mi? Ay özür dilerim.
Aşağısı arka tar- e, çöp kovamızı oraya koyduk bu aracımızda da.
Ha, bunda ötekinde şey vardı.
Tabii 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 tabii.
Çamaşırlık.
Bunda da çöp kovasını buraya koyduk.
Tamam. Evet.
Çamaşırlığı iptal edip.
Tamam. Sen anlatmaya devam edebilirsin arkayı.
Arka tarafta yine yüz yirmi beşe iki on beş bir iki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak alanı elde ettik. Ee, diğer aracımızla bu aracımızın farkı, e, yukarı tarafları da niş yapmıştık. Bu aracımızda direkt dolap olarak bir modelimizi denedik.
Hı hı.
Ee, yine tekrardan iki yüz yirmi Max Air'in tavan klimamız karavanlara özel.
Evet şöyle.
Burada mevcut. Ee, su yolu aydınlatmamız burada koridorda oldukça bir hava katan.
Hemen oraya geliyorum. Şu arkayı tekrar bir şöyle döneyim. Evet. Evet.
Su yolu aydınlatmamız burada. Arka tarafta bir tane televizyonumuz, ön tarafta bir tane on iki volt televizyonumuz.
Tavanda. Hı hı. Bu araca ne istiyoruz?
Bu aracımız e, Alkovenli aracımız, araç dahil iki bin on sekiz model otomatik kırk binde bir aracımızdı bu.
Alkoven'de. Oo.
Sıfırdan farksız harika bir aracımızdı.
yüzde kırk beşe giriyor mu?
E, girmiyor.
Ö T V girmiyor.
Hayır, girmiyor. yüzde kırk beşe de girmiyor. Hatta fuarda bu aracımızı e, müşterimize Okan Bey ve Melahat Hanım ailesine hayırlı olsun diyerek sağ olun onlara satmış bulunmaktayız.
Hayırlı uğurlu olsun. Keyifle kullansınlar.
Az keyifli kullansınlar. Ağızlarının tadıyla kullansınlar.
İnşallah.
Ee, şimdi elektrik sistemine değinecek olursak e, bu
Şimdi ben soracaktım bu koltukların altında ne var diye.
evet, şimdi burası dışarıdan servis depo alanı.
Hı hı.
Dışarıdan ulaşım sağlanabilen Thetford'un bir servis kapağıyla e, ufak tefek malzemelerimizi, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir servis alanı olarak kullandık. Dışarıdan ulaşım oluyor ama buraya sadece.
Hı hı. Hı hı.
E, buradan da koltuklarımızın altına sabitleyerek e, akü sistemimiz, yaşam akülerimiz, E, bütün cihazlarımızı bunun içine koyduk.
Hı
Aracımızda toplamda iki adet iki yüz iki yüz dört yüz amperlik lityum akümüz mevcut. altmış amper M P P T cihazımız, kırk amper redresör cihazımız, otuz amper D C D C şarjımız mevcuttur. Yani bu demek oluyor ki bu aracımızda elektrikle ilgili bir sıkıntı yaşamamız mucize diyebiliriz bu aracımızda.
Eyvallah.
Yani oldukça üst düzey tuttuk.
Tamam. Buralar şimdi e, bilmiyorum, göstermek istiyorsan elektrik tesisatını görelim. Yoksa ha, o zaman bozmayalım.
Ulaşımı biraz zor oluyor.
Zaten şurada dışarıda bekleyenleri göstereyim <laughs> arkadaşlar.
Tabii, e, ulaşımı biraz zor oluyor. Yani elektrik, elektrik sistemimize oldukça güveniyoruz. <laughs> Hiçbir sıkıntı olmayacağı için.
Eyvallah. Peki. Ben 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 gösteriyorum, tanıtıyorum. Buradan sonrası <laughs> sorumluluğu sizde.
Çok sağ olun. Ee, yine atlamayalım.
Evet.
Burada bir uyku klimamız Maxair'in yine tekrardan.
Hı hı.
Ee, burada kendini sabitleyebilen, yirmi altı dereceye sabitleyebilen bir uyku klimamız var. Hem havayı içeriye, içeriden havasını dışarı verip hem dışarının havasını içeri verebilen bir fan özelliğinde cihazımız da mevcut.
Evet. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Bu iki model harici modelimiz var mı?
Ee, çalışmalarımız var ama şu an olarak
Moto, yani camper'a devam ediyor muyuz?
camper, e, ya kıramayacağımız, kıramayacağımız müşterilerimiz olunca elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz.
Yapıyor muyuz? Yani talebe karşı göre mi yapıyoruz yoksa yoksa artık biz buna mı döndük? Ha.
Mesela fuarda, e, önceden de bir diyaloğa girdiğimiz, hatta hemşerim kendisi Ankaralı o da <laughs> ricada bulundu, e, sözleşmesini yaptık.
Hı hı.
E, bir camper tarzı araç yapacağız Levent Bey'e, ona da buradan sevgiler iletiyorum.
on beş mi on yedi mi?
on beş metreküp düşünüyoruz.
on beş metreküp.
Aracı temin ettikten sonra başlanacak inşallah. Ee, herkese çok teşekkürler ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bu aracımızı da tanıttık. Zaman ayırdınız. En azından sizleri de izleyicilerle tanıştırmış olduk.
Ne demek? İnşallah.
Arkadaşlar iletişim bilgilerini zaten bir önceki videoda vermiştik.
Evet.
İstersen tekrar alabiliriz.
Artio Karavan olarak, e, Instagram, Facebook'tan ve, e, sahibinden nokta com portallarından bulabilirsiniz.
Benden de bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz zaten. Ee, dediğim gibi beni kullanarak iskonto bir şeyler yap diyebilirsiniz.
<laughs> Yaparız. Elimiz, elimizden geleni, elimizden geleni yaparız.
Ki yok, Muammer kardeşim e, eminim ki o konuda yardımcı olacaktır. Evet. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Takipleriniz önemli. Sağlıcakla kalıyorsun.
Hoşça kalın. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı işleriniz olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.